Kör oldum. Ananı avradını <laughs> kör oldum. Abi kalabalık bir yere atlayıp alalım şunu hadi ya.
Harbi mi diyorsun? Kalabalık yer mi?
Harbi diyorum vallahi bak.
Okey.
Hadi.
Tam istedim. Tamam kanka.
Hadi.
Hazır ver abi. Ver hazır.
Rozhok mozok değil ha.
Okey.
Daha kalabalık. Hazır ver abi.
Kanka eğer uçak Rozok'un üstünden geçiyorsa Rozhok her zaman kalabalıktır. Bunu unutma.
Tamam tamam olur fark etmez. Hazır kanka.
Bizi vurduğumuz yer gözüküyor tamam mı?
He?
Ama Yunus en son vurduğu yer gözükmüyor. Duvardan attı.
Ayaktaydım kanka. Muhtemelen ayakta olduğum için
Yok yok hayır hayır. Yok kanka gözükmüyorsun. İzledim bölüm tekrarını gözükmüyorsun.
bilmiyorum ki ya. Kanka neydi? Küfür neydi?
Aleyküm. Arabik teyara.
Aleyküm selam.
Şermuta şermuta.
Şarmota.
Şarmuta, şarmuta. Hepinize şarmuta. Beyler, hepinize şarmuta.
Yunus abi, Yunus abi.
Herkese benden Pochinki'de şarmuta abi.
بيهذب بيدي بيهذب بي بيهذب
Gelin. Gelin Pochinki'ye.
<laughs> Ne alaka oğlum, herkese benden şermuta diyor ya.
Coffee'ten şarmuta.
La bir dur amına koyayım ya. Koyayım. Dur amına.
Geliyorum lan.
Kardeş sen Türk müsün?
بيهذب بيدي Yunus abi.
Covid.
Hele bir dur.
Konuşma lan. Kes lan sesini.
Ben de Türk'üm lan.
Ben de Türk'üm, ne olacak lan?
Gel Pochinki'ye gel hadi gel.
Pochinki'ye gelin lan. Hayırdır lan size? Kanka bir dur küfür edeydim ya.
Ya oğlum.
2, 3, 4, 5 şaka.
Beyler.
Serkan dön, Serkan dön.
Kanka yok ya.
Beyler ben uzağa indim.
Ölmeyin abi. Hayırdır.
<laughs> Savaştan kaçıyorum. Ben arka tarafa indim.
Beyler sağ tamam.
Abi kalabalık bir yere atlayıp alalım şunu hadi ya.
Harbi mi diyorsun? Kalabalık yer mi?
Harbi diyorum vallahi bak.
Okey.
Hadi.
Tam istedim. Tamam kanka.
Hadi.
Hazır ver abi. Kilise de dolu.
Enemies ahead!
Kilise dolu.
Kiliseyi unutmayın abi. Kilise de dolu. Tamam mı?
Ben kaçtım kardeşim.
Tamam.
Allah'a emanetsiniz.
Yeri çözdüm abi. Yeri çözdüm.
Diğer daha havadan mı?
Aldım bu binayı.
Sağ önümüze atladı kanka.
Oğlum bir çık şuradan Yunus.
Aynı eve mi girek?
Allah'ını seviyorsan görmüyor musun kanka nereye
Yo benim o benim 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 benim.
Kanka
giydiğimi ya?
Görmedim kanka ben.
ben miyim? Bir bak bakayım bir. Ya senin gözün...
<laughs> Berat sen girebilirsin kardeşim ben gidersen.
Ya yavşak ya. Ben bunu şey görmedim ya.
Oğlum bak. Ayıp olmuyor mu kanka yavşaklarım?
Kiliseye birisi daha indi kanka.
Hiç yakışıyor mu sana böyle şey?
Yo yakışıyor.
Kanka onlar Hristiyan orospu çocukları tabii girecek.
<laughs> Kilisede iki rekat namaz mı kılıyorlar? Ne yapıyorlar? Oğlum silah yok ya. Ya ben niye silah bulamıyorum kardeşim? Benim ne suçum var ya?
Beyler yemin ediyorum şu an yargıyı verebilirim yani. Ciddi söylüyorum bakın.
Ben silahsızım. Ölmeyin de ne yapıyorsunuz yapın ha. Ne yaşıyorsunuz oğlum? Ben hiçbir şey görmüyorum şu an ya.
Tabii görmezsin.
Kaçarsan görmezsin.
Aynen öyle. Ya aslansın Berat. Konuş aslan ya. Yemin ediyorum var ya.
Yemin ediyorum ya. Taksim'deki karılar bile daha cesaretli lan.
Ya susun, ölüyordum az kalsın, susun ya. Adamlar önümdeymiş oğlum ya.
<laughs> Taksim'deki karıdan cesaret.
Şerefsizler kilisede ne ara iki rekat namaz kıldı bunlar ya.
İpnenin çocuğu. Ya kanka tek M4 mermisiyle tek kafa yer miyim ya?
O çok sağlam sıkıyordu kanka.
Tek bak bir tane tek yap.
O beni de alıyordu ya.
Kör oldum. Ananı avradını <laughs> kör oldum. Vuramadım resmen ya. Salak gibi ya.
Ay.
Abi gelsene Yunus.
Ölme işte, ölme. Abi nasıl geleyim? Etrafta bir sürü adam var kanka.
Kapat kapıyı. Tamam. Oğlum öldürmüş ya lan çocuğu.
Bak.
Ya adam kardeşin kadar olamıyorsun ama.
Ah ben de ölüyordum az kala anasını ya.
Kardeşin kadar olamıyorsun abi.
Evet. Haklısın.
<laughs> Cesaretli adam uzaktan belli olur ya.
<laughs>
Hiç. Mermileri kafa atıyor ya.
Kim kanka lan? Şey değil mi?
Ha, diğer
Helal olsun çocuğa, yemin ediyorum ya.
Vallahi helal olsun yani diğer.
arkasında adam bırakmıyor ya. Birileri örnek alıyor.
Abi götüm kalktı.
Daha susun, öleceğim, durun. Evimi followladılar burada.
Nerede adam oğlum? Info ver, geliyorum.
Yanımdalar, yanımdalar. Yanımdaki evdeler.
Oğlum buradalar lan.
Tam orada da var, orada da var. Burada da var.
Bazuka atsaydın.
Vur şunu, önünde önünde vur. Öl artık ya. Kardeşim öleceğim mi ya?
Bir kişi daha var orada.
Ay o neydi lan Berat?
Uf, bir şey var. Az siktir.
Beyler gel gel gel.
Diğer yardım et.
Şu evde, şu evde.
Hayır ya, bir canı var ya.
Diğer arkaya koş, arkaya koş. Diğer arkaya koş, arkaya koş, sıkma oğlum, arkaya koş. Hadi aslanım. Adam. Tamam o bot, onlara bot. Kaldır beni. Çok iyisin lan diğer. Yemin ederim var ya adamsın lan sen. Abini siktir et, abinin amına koy.
Abin gitti aldı oğlum. Bak adamı vurdum. Adamın pompalısı var, seni vurdu ya.
Şu botları bana salın abi. Botları bana salın abi. Lan botu sal dedim diğer ya.
Diğer ya bak kanka adam diyordunuz diğer bir de.
Görevim var.
Oğlum bir botu salın da kanka.
Ben vurmuyorum oğlum, gidin vurun ne oldu? Pochinki temizlendi mi şimdi? <laughs> Kardeşim oynuyorum bu oyunu ya.
Koşu temizlendi oğlum.
Kaçarak.
Kimin sayesinde?
<laughs> Kaçarak.
Diğer sayesinde ama.
O diğer sayesinde mi? Ben hiçbir şey yapmadım yani.
Yemin ediyorum bak Kur'an çarpsın, bunu sırf çocuğu şımartmak için demiyorum abi. Çocuk oynadı amına koyayım. Yanımdan ayrılmıyor. Beraber oynadık sen.
Ben kaçtım kanka, ben sana direkt söyleyeyim yani.
Kaşar gibi yata yata adam vurdun amına koyayım.
Ben kaçtım. Uğraşamam kardeşim. Ölmekle mi uğraşacağım?
Kanka varsa bir 556'nızı alırım arkadaşlar.
Var ama vermiyorum. Sen beni övmezsen niye vereyim ki yani şimdi?
Ya seni niye öveyim oğlum? Burada diğer kardeşim var ya. Baksana bak.
Hala onu övüyor.
Oğlum 556 lan.
<laughs> Diğer bizi rezil ettin diğer.
<laughs> Diğer.
Ulan ya.
Yok herhalde. Neyse canı sağ olsun kardeşim.
Hadi abi 6x'imi bulmuşum, sprey yapasım var.
Oynayalım ya.
Hadi gidelim sprey yapalım. Adam kalmamış. Tüh.
Sprey yapalım mı amına koyayım ya.
Tüh. Adam kalmamış.
Kaç leşiniz var beyler?
3.
Güzel. Sen de diğer? Diğer var bir 5-6 ya.
Yok. 556 mı?
Diğerin kaç tane var?
Diğer kaç var diğer? 4.
Kanka diğerinin iki tane var.
4-2 ne amına? 4-2 diyor. 2 tane diyor. Tamam. Senin Berat?
Allah'ım ya. 4 eksi 2 ne oğlum ya?
Vallahi ben hesaplamadım kanka.
Vurdun ama değil mi sen de?
Vurdum vurdum. İki ya da bir vurmuşumdur.
Ha. Güzel.
Ya da vurmadım lan.
Benim 3 tane var kanka.
Vurdum.
Fazla yok ya.
Ha, ben görüyorum kanka burada.
Ne yapıyorsun lan?
Hala var.
Oy! Yerim spreye bak. 6x sprey.
Amına koyayım. Duran arabaya sprey atıyor.
Mouse'u var ya böyle çektim lan.
Seviniyor amına koyayım.
Ya duran araba. Ah ya yürü git ya.
AVM var al. AVM var al. Sana AVM diye ettim al.
Çekil. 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 Abi mevsal.
Al 8x'i de al al. Al.
Bende var, bende var. Artistik yapma, bende var.
Enemies ahead!
Sana var ya bundan sonra yardım edenin <laughs> Küfür etme lan.
Groza iyi mi? M940 kanka. Dur ya şunu alalım ya.
M9 M9.
Öyle bir silah mı var lan?
Kanka 556 attım gel al.
Öyle bir silah mı var? Yeni güncelleme geldi mi amına koyayım?
556 attım gel. Gel 556 attım.
5 Allah. Hadi gidelim hadi ya.
Hadi gidelim.
Bu hikayede de yanan ben oldum.
Aynen önceki yer ben olmuştum.
Kanka canı sağ olsun yapacak bir şey yok ya.
Vallahi İpne sağlam.
Oğlum böyle Yunus gibi kaşarlar varken bak ben sana bir şey söyleyeyim mi?
Kanka ben hani video çekip oldum, anladın mı? O koydu bana.
Diğer diyorum Berat.
Evet kanka.
Bak bu diğer benle oynuyordu çocuk, helal olsun. Beni hiç yalnız bırakmadı. Bu kaşar da seni yalnız bırakmayacaktı. Ama kaşar abi. İşte kaşarlık
Yok ben emülatör olsam hayatta korkup kaçmam aga şimdi.
hayatta kanka, yemin ediyorum ya.
Ben
Yok silah yok.
Yemin ediyorum var ya kafa atarım.
beyler kusura bakma ben yavşağım.
Yok mındarım.
Ne yapayım? Ne yapayım yani bana söyleyin Allah aşkına.
Oğlum en sevdiğim ya.
Oğlum şöyle havada bir tane kill almam yok muydu ya?
İnsanın kendini bilmesi de güzel.
Ya senin şoförüne var ya.
Havada kill almam yok mu? Sen önce bir yerde al da killleri.
<laughs>
Havayı sonra hallederiz ama.
Ama yılın vuruşunu yapardım ha.
Sen ilk önce bir dost, sen ilk önce bir dostunu koru. Dostunun arkasında duruyor.
Sis var, sis var.
Aynen öyle.
Kanka dur dur dur. Ha, hemen kafa atıyor sadece.
Selamun aleyküm.
Oo tek kalmış zaten ha.
Selamun aleyküm.
Bir takım daha vardır ama bir takım daha vardır.
Bunu baymışlar kanka aynen.
Evet lan loot var, smoke'da loot var. Ölmüş ölmüş. Oha dördü aynı yerde ölmüş.
Ha.
Oha. Abi nasıl becermişler bunu?
Kanka şu 6x'i bana salabilecek misin?
Kanka var var abi.
Teşekkürler.
Neden var bende kardeşim, ben fakir miyim? Ne demek istiyorsun bana? Drop attı yalnız.
Oğlum sen ne kadar cins bir çocuk oldun amına koyayım ya.
Drop attı. Oğlum bir dakika bir şey diyeceğim ya. Ben niye bu kadar cinsim?
<laughs>
Kanka yelek melek hepsi bunlar bitirmiş yelekleri ya.
Watch out!
Pişten insan adam akıllı yelek bırakır lan.
Ne sandın ya?
Bu nedir lan? Biz böyle boktan yeleğinize mi kaldık lan? Evet kaldık kardeşim akşam.
Hadi gidelim pis emülatör hadi.
Kanka şeye gidelim. Drop attı drop. Kardeşim bir saniye. Beni almadın beni.
İşaretle kanka, drop attı deme ya.
İşaret atamıyorum kanka. Uçağın geldiği yöne ya. Diğer uçak ya, geçmiş ya.
Kanka bak şu harita üstünde, harita üstünde, harita üstünde bak şurada, şu tarafta. Baktığın yöne bak, o şekilde işaretle amına.
Kanka buraya bir yere attı bak. Buraya bir yere attı galiba. Ya da şu karşı tarafa attı.
Sağdan gir kanka. Az bir şey sağdan git. Sağla git. Sağ biraz daha.
Ben nereyi işaretliyorum, adam nereye gidiyor amına koyayım.
Tamam. Evet. Drop tam orada.
Kanka yeni drop'a
Dümdüz git.
Okey.
gidiyorsun o zaman. Ya siktir git.
Selamun aleyküm. Oğlum bilerek yaptım lan, düzelecek şimdi.
Tabi tabi tabi.
Gördün mü? Gördün mü?
Şu an göt oldum.
Sen rahat ol oğlum.
<laughs>
<laughs>
Drop farm taraflarında.
Okey kanka.
Hadi beyler son 20 kişi alıyoruz maç hadi.
Biz adam değil miyiz oğlum? Son 20 kişi ne demek lan?
Serdar bir siktir git ya. <laughs> Uzatma kardeşim. Son 20 kişi işte. Seni saydım ben de Berat saymadım. Berat zaten ölmüş amına koyayım.
Selamun aleyküm.
Canım gitti canım. Canım gitti oğlum. Araba var mı lan binanın yanında? Kırmızı bina. Kafa mı atmışlar acaba?
Marked a location.
Çıkın dışarıdan.
Oğlum sıkma. Sıkmayın abi.
Drop nereye kayboldu lan? Yalnız sağlam köprü tutarsınız ha.
Arabaya mı alsaydık ya?
Araba her yerde var kanka. Farm, araba dolu da. Ben o şu an şeyi göremiyorum ya.
Adam yok demek ya.
Drop.
Drop ben de göremiyorum.
Kanka bu tarafa attı drop'u. Uçak taktı buraya.
Şu arabayı alalım.
Arabaya alalım. Kanka biz ah geri zekalı.
Ha siktir, bindim de canım gitti
Yeme.
Ya.
ya.
Ya artistlik yaparsın öyle.
Hızlı yapacaktım da kanka canım gitti.
Gülme komşuna gelir gelir başına. Ne alaka bilmiyorum.
Bir şey söyleyebilir miyim kanka?
Yok.
Ne alaka kanka?
<laughs> Ben de dedim ya ne alaka diye kanka. Ben de anlamadım. Bir an geldi öyle söyleyesim geldi.
Harbiden ya.
Bu arada oyunu köprüde adam gelmez mi?
Oynuyorsun kardeş. Aynen kanka, eyvallah.
Ya sen niye bana laf sokuyorsun ya hep? Ben alışık değilim mi şeyleri çarpmış ama.
Ya bak yerim seni.
Sen neye alışkınsın kardeşim? Ne soksun istiyorsun?
Ben böyle şey tarzı.
<laughs> Ya var ya.
Sen de göm kardeşim.
Kanka gelmezler ya.
Eyvallah. Uçak o
Adam adam.
Geldi geldi. Adam geldi.
Durdular abi, durdular. Bak şimdi çatışmayı seyretsen. <laughs> En sevdiğim. Kal burada, kal burada, kalın abi.
Hud sağdan. Yo ben de oradan geleceğim.
Gelmeyin lan.
Kanka ben de oradan geleceğim de.
Sal beni kanka, bak sal beni kanka.
Oğlum geri gidiyorum, geri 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 gidiyorum.
Oynayamam, yemin ederim oynayamam.
Tamam geri gidiyorum. Geriden alacağım ya. Sahilden gelecek çünkü biliyorum.
Geliyorlar, buradan geliyorlar.
Geldi önünde, önünde, önünde.
He he. Artistik yap anca, artistik yap.
Canı çok az. Canı çok az. Gel kaldır Vol. Vol gel.
Bekle gel gel bekle.
Gel, gelmez o, gel. Lan kaldır kaldır.
Gelmez geldi adam ama.
Enemies ahead.
Yukarı çık, yukarı vur, yukarı yukarı.
Başka var mı? Abi yapma ya.
Ya beni bitir. İbni
Hadi lan alırsın lan. Suya atlama yalnız ha. İleri zekalı.
Ulan çok az canı var.
Adamın amını sikeyim.
Bir canı var. Lan artistik yapma lan. Yaşar. Lobi oğlum lobi lobi. Gel lobide kavga edelim lan artist. Oğlum bak beni deli etme lan. Duyuyor musun oğlum sesimi? Lan alo.
Adamın isme baksana yalnız. Lobi oğlum.
Aynen biz en iyisi lobiye dönelim abi.